Blackmagic kamera uygulaması çıktığından beri herkes aynı şeyleri soruyor. Ücretli mi? Sadece iPhone'a özel mi? Android'de neden çalışmıyor? beş maddede tüm merak ettiklerinizi açıklıyorum. Yaklaş. En çok gelen soru: bu uygulama ücretli mi? Hayır. Blackmagic kamera uygulaması tamamen ücretsiz. Ama ücretsiz deyince öyle basit bir uygulama sanmayın. Blackmagic kamera uygulaması profesyonel kamera uygulamalarının tüm D N A'sını telefonunuza taşıyor. Blackmagic sadece iPhone'larda mı çalışıyor? Uygulama iPhone'larda mükemmel çalışıyor. Peki Android? Android cihazlarda da çalışıyor ama hepsinde değil. Blackmagic Android cihazlarda donanım uyumluluğu ve stabil encode sorunları nedeniyle bazı cihazlarda çalışıyor. Peki hangi iPhone ve Android modellerini destekliyor? iPhone tarafında on dört Pro ve üzeri cihazlarda tam performanslı olarak çalışıyor. Android tarafında ise en iyi çalıştığı cihazlar Samsung'un S yirmi üç ve üzeri modelleri, Google Pixel modelleri. Ancak bu liste uygulamaya gelen her güncelleme ile beraber değişkenlik gösterebiliyor. Mevcut listeyi açıklamalara bırakıyorum. Blackmagic kamera uygulaması fotoğraf çekiyor mu? Hayır. Peki bu uygulama dünya genelinde neden bu kadar viral oldu? Aslında cevabı basit. Çünkü cebinizde taşıdığınız cep telefonlarını bir sinema kamerasına dönüştürüyor. Log çekimler, L U T kayıtlı görüntüler, manuel kontroller ve daha birçok özellik. Peki sen Blackmagic kamera uygulamasını kullanıyor musun? Kullanıyorsan iPhone tarafında mısın yoksa Android'de misin? Yorumlara bekliyorum.